Evet, Abdi İpekçi Spor Salonu'nun yerine Basketbol Gelişim Merkezi yapılacak. Gençlik ve Spor Bakanı Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun açıklamalarını ekranlarınıza getirdik. Türk basketbolu adına hayırlı ve uğurlu olsun dileyelim. Bu tip yeni e, gelişim merkezleri, bu tip yeni oluşumlara e, Türk sporunun son derece ihtiyacı var. Şimdi kaldığımız noktadan devam edelim. Fenerbahçe'deki e, detaylardan konuşmuştuk ama E, gündemde bir de Beşiktaş'ta da önemli bir gelişme var, önemli bir haber var. Onu da e, izleyicilerimize aktaralım. Beşiktaş'ta belki de sezonun en çok tartışılan ismi Michy Batshuayi. O da milli takımda çok güzel bir gol attı Belçika milli takımı ile beraber. E, önümüzdeki sezon kim Beşiktaş'ın hücum hattını oluşturacak sorusuna bir isim de tanıdık isimlerden geldi. Geçtiğimiz günlerde milli takım kariyerine nokta koyan otuz altı yaşındaki Burak Yılmaz'ın önümüzdeki sezon Beşiktaş forması giymesi bekleniyor şeklinde <clears throat> Nevzat Dindar. Tabii konu Burak Yılmaz olunca yaşın hiçbir önemi olmuyor. Her ne kadar hepimizi çok üzdü tabii ki de Portekiz'de kaçan penaltı ama büyük oyuncular e, büyük hatalar yapabiliyorlar ve bu hatalar o isimlerin kariyerlerindeki geldiği noktayı ya da bizlere yaşattıklarını unutmaması, unutturmaması lazım. Tabii ki de çok üzüldük ama Burak Yılmaz'ın kalitesini değiştirecek bir e, dakika değil o. Portekiz'e kaçırdığı penaltı Burak Yılmaz'ın kalitesinden hiçbir şeyi götürmüyor.
Katılıyorum, ben Burak'ın e, hep e, özel bir oyuncu olduğunu e, görüyorum e, ve açıkçası yaşına rağmen hala e, verebilecek çok şey olduğunu düşünüyorum. Ki kendisi de Türkiye'de kariyerini sonlandırmak istiyor. Burak'ın Beşiktaş'a olan aidiyeti e, ve duyguları da ortada. Dolayısıyla hani şöyle düşünüyorum. Bugün Batshuayi'nin yerine Burak olsaydı rakamları ne olurdu ya da Beşiktaş nerede olurdu? Öyle bakıyorum ve liderlik yapabilecek bir oyuncu. Yani Burak e, antipatik gelen bir isim değil. Takım içerisinde kabul gören, sevilen bir isim. E, açıkçası yani Gez, Ghezzal'la beraber oynamadı değil mi?
Nasıl? Yok.
Yok, oynamadı.
Onu da merak ediyorum. Yani nasıl olurdu? Fena olmaz yani Burak Beşiktaş güzel duruyor yani kulağa hoş geliyor.
Bu arada
Aynı, aynı kanaatlerde değilim Beşiktaş muhabiri olarak.
şöyle bir durum var. Burak Yılmaz'ın saygısı bence şu an <clears throat> herhangi bir oyuncuyu Fransa'da, Lille ya da Paris Saint-Germain dışında bir takıma götürelim. Paris Saint-Germain hegemonyasını geçip şampiyon olamazsınız. Olurken de o şampiyonluğun temel taşlarından biri olmanız pek mümkün değildir otuz beş yaşında. Bence çok büyük bir takdiri hak ediyor Burak Yılmaz.
Kesinlikle.
E, tabii ki yani orada futbolculuk açısından verdiği e, mücadele, geldiği nokta itibariyle Avrupa'da da başarı sağlaması ki Avrupa'sı yoktu Burak'ın. Oraya gitti. Orada da şampiyon olabileceğini gösterdi. Geçmişte de şampiyonluklar yaşadı. E, Beşiktaş'ta da olumlu katkıları oldu Beşiktaş'a da. Ancak Beşiktaş'ta yolların ayrıldığı dönemi hatırlıyorum.
Burak'la. Burak'ın gidiş hikayesini hatırlıyorum. Ee, e, şimdi gelecek sezondan itibaren Beşiktaş'ın yapmayı planladığı projeyi düşünüyorum. Ben Beşiktaş'ta bu plan projenin Burak'la yürüyeceğine inanmıyorum. Burak Yılmaz otuz yedi yaşında, artık tempo olarak düştüğünü milli takımda da görebiliyorduk. E, Portekiz maçında izledik. Benim izlediğim Burak Yılmaz yetmiş dakika boyunca hiçbir baskı yapmadan rakip stoperlere, e, tempo yakalamadan, tempo arttırmadan durağan bir şekilde ha, fırsatçı golcü niteliğinde pozisyon hazırlayın ben bitireyim niteliğinde oynadı. Ama Beşiktaş'ın yeni sezonda yeni hocasıyla birlikte kurgulamak istediği oyun sistemi bu tarz değil.
Nasıl?
Bir pivot santrafor merkezde, santraforun merkezinde üçlüde bir pivot santrafor istiyor. Ee, ve bu pivot santraforun hava toplarında daha meziyetli olması beklenen bir oyuncu olarak profil çiziliyor. Ve yüksek tempoda oynayacak bir oyuncu. Mesela e, Michy Batshuayi oyun Michy Batshuayi, Michy Batshuayi pivot santrafor değil tabii ki.
Tam profile uygun. <laughs>
E, tempo açısından evet Beşiktaş'ta belki de hani ilk başta acaba Beşiktaş'a bu sezon neler yapabilir, neler katabilir dediğimizde hani doksan dakika boyunca rakip stoperlere, rakip beklere baskı yapması, orta sahaya çıkıp top alıp e, arkadaşlarına dağıtmaya çabası hani sürekli olarak bir oyunun içerisindeydi.
Ama tempolu oynar. Hareketli.
Beşiktaş'ta gelecek sezon pres gücü yüksek, rakip stoperlere baskı yapabilecek, oyunun içerisinde doksan dakika kalabilecek bir santrofor ihtiyacı var. E şu da söylenebilir, Burak alternatif olarak alınamaz mı? E, Burak iki yüz elli bin euroya mı oynayacak Beşiktaş'ta? üç yüz bin euroya mı oynayacak? Hayır. Beşiktaş'ın gelecek sezon maaş bütçelerini aşağı yukarı biliyorum. Nasıl planlama yaptıklarını biliyoruz. yirmi beş yirmi altı milyon euro seviyelerine çekmek istiyorlar. Ee, hani bir buçuk bandını sadece golcü transferi için açmayı, açmayı düşünüyorlar. Dolayısıyla ben Burak Yılmaz'la ilgili bir de şey vardı. Beşiktaş yönetiminin Burak Yılmaz'ı ikna edeceğine yönelik yazıyordu. Beşiktaş'a Burak Yılmaz dönmek istiyorsa Burak Yılmaz'ın Beşiktaş yönetimini ikna etmesi gerekir. Beşiktaş yönetiminin Burak Yılmaz'ı değil.
Şimdi tabii bir tarafta da Beşiktaş'ta şöyle bir haber de var. Ee, yine milli takımla bağlayacağız tabii bunu. Ee, Kanada yıllar sonra, otuz altı yıl mıydı? En son Maradona'nın Arjantin'de kupayı kaldırdığı tarihte Dünya Kupası'nda mücadele etmişler.
otuz altı yıl. otuz altı yıl.
Şimdi orada Larin mücadele edecek. Atiba'nın orada oynamak istediğini biliyoruz. Böylelikle Beşiktaş'la olan sözleşmesini de e, bir sezon daha uzatma düşüncesi var.
Ati, Atiba oynar.
Ama herhalde oradaki en büyük e, kriz Larin'de olacaktır.
Ati, Ati. Larin için bir fırsat. Beşiktaş'ta pazarlıklarda hiç e, aşama kaydedilemiyordu gördüğümüz kadarıyla.
Bir detay vereceğim birazdan. Siz buyurun bitirin.
Hı hı. Ben Larin için bir fırsat olacağım. Kanada bir takımı sempatik bir takım. Yani böyle hani Kanada'nın maçı olduğu insan bir dikkat kesilir yani. Böyle güzel bir takım yani. İzlenebilecek bir takım. Ee, o yüzden Larin'in performansı da Kanada milli takımıyla bu arada. Yani Elemelerdeki performansı da çok iyi. Yanılmıyorsam on üç golü var.
Evet.
E, dolayısıyla
Kanada milli takımı tarihinin en golcü oyuncusu diye haberini yapmıştık.
Hatta şey e, yanlış bilgi olmasın, geçtiğimiz günlerde yaptım, e, okudum.
Bir buçuk iki ay önce.
Kuzey ve Orta Amerika elemelerinde, Dünya Kupası elemelerinde tarihte bir eleme turunda en çok gol atan oyuncular listesinde üçüncü sırada olmuş ya da dördüncü sırada.
yani Beşiktaş belki hani burada e, biraz dikkatli hareket ediyordu. Takım bütçesi, işte hani takım ortalaması vesaire, bunu aşmamak adına ya da Ghezzal'la aynı seviyede, çünkü bunlar konuşulduğu için hani doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama e, Larin'in belki de bu konuda bir beklentisi vardı. E, bu konuda bu kadar temkinli, dikkatli hareket edip pişman da olabilir. Çünkü Larin Dünya Kupası'nda çok farklı bir performans gösterip fiyatını da katlayabilir. Ben o potansiyeli görüyorum Larin'de. Yani en azından belki Premier Lig olmaz, başka bir lig olur.
Zaten hayali Premier Lig'e gitmekti. Beşiktaş da bununla ilgili bir teklif almıştı geçmişte. Geçen e, sezonun ortasında ama şampiyonluk yolunda satmak istemedi Beşiktaş. E, şimdi bu sezonla ilgili şöyle bir şey var. Larin'in menajeri
Ne kadar veriyor? Beşiktaş galiba, Beşiktaş'ın verdiği rakam ne?
bir yedi yüz elli, bak Larin Larin bir milyon altı yüz elli bin euroya oynayan bir oyuncu.
Sunduğu rakam ne?
Beşiktaş yönetimi artı yüz bin euro zam yapıp bir yedi yüz elli oynamasını istiyor. Larin iki buçuk milyon euro istiyordu. Burada menajerinin tutumu çok etkiledi.
Ki sözde he.
Şimdi Beşiktaş'ın aslında Larin'e yaklaşımının ne kadar olumlu olduğunu ilk başta şuradan anlayabilirsiniz. Geçtiğimiz sezon, geçtiğimiz yaza çevirelim hemen. Haziran ayı, herkes tatilde, e, izne çıkmış vesaire. Ahmet Nur Çebi Vodafone Park'a bir oyuncu çağırdı. Kim bu? Cyle Larin. İlk görüşme yaptığı oyuncu. Vodafone Park'ta çağırdı, bizzat görüştü. Haziran ayında görüştü. Sözleşme yenilemek istedi, isteğiyle. E şimdi siz zaten niyetiniz olmasa Larin'le Haziran ayından başlar mısınız görüşmelere? Ha, kaç ay oldu? Niye anlaşma sağlanamadı? Geleyim. Larin'le Haziran'da başlayan görüşmeler Aralık'a kadar devam etti. Rakamlar vesaire konuşuldu, etti. Son rakamları Beşiktaş söyledi. bir yedi yüz elli. Kontrat budur. üç yıl bir yedi yüz elli. Ama orada Larin'in üzerine menajerinin çok ama çok ciddi bir etkisi var. Larin'in menajeri Larin'e Premier Lig'e götüreceği yönünde hayaller sattı biraz. E peki geliyor şimdi Aralık ayından bu yana Larin'le bir görüşme olmadı. Ki ekleyeceğim not şuydu. Ahmet Nur Çebi bundan bir süre önce e, Ocak ayı gibi Larin'le görüşmüş. Sen kendini sahaya odakla. Söz veriyorum sezon sonu ben seninle görüşeceğim kontratını demiş.
Bunu söylüyor. E, şimdi menajerinin vaatleri gerçekleşmedi. Larin Avrupa'dan beklediği teklifi alamadı. Ciddi bir teklif alamadı. Körfez ülkeleri vesaire vardı ama Premier Lig'den bir teklif gelmedi. Fransa vesaire konuşuldu ama e, oradan da e, masaya getiril, gelen bir teklif yok Larin'e. Ha, bu saatten sonra olur mu? Belki olabilir.
İşte şimdi bu Dünya Kupası konusu işin rengini değiştirir.
Olur mu? Olabilir. Ama e, şimdi iki buçuk milyon euroları verecek olan var mı?